E, Trump'ın gelmesiyle beraber Amerika'daki ekonomik büyüme beklentileri esasında demokratların geleceği bir senaryoya göre daha arttı. E, fakat bir risk de var. E, bu risk de e, Trump'ın bazı politikalarının e, enflasyonu arttırıcı yönde etkileri olacağı için Fed'in istediği kadar, ilk başta beklediği kadar faizleri düşürememe ihtimali. E, bunların iki tanesi özellikle öne çıkıyor. Bir tanesi vergileri indirdikleri ve ekonominin daha hızlı büyüdüğü bir ortam tabii ki e, enflasyona e, olumsuz etkisi olacak. İkincisi de e, yasa dışı özellikle göçmenlerin e, ülke dışına atılması ve de göçmen alımının ciddi şekilde azalması e, Amerika'daki e, iş imkan, yani iş çalışan işçi sayısına dair olumsuz etki yaratacağı için e, bunun da enflasyona negatif bir etkisi olma ihtimali var. Eğer Fed istediği gibi enflasyonu iki bin yirmi beş sonunda iki buçuğa, ondan sonra da daha da düşük iki seviyesine indiremezse eğer, o zaman faizlerin daha yüksek kalması ve bunun da ekonomiye negatif bir etkisi olma ihtimali var. Yani Trump'ın geldiği bir ortamda iki bin yirmi beşte Amerika'da iki tane güç birbirinin ters yönde çarpışıyor olacak. Bir tanesi Trump'ın ekonomiye pozitif olan ya da yaratacağı politikalar. İkincisi de bunların enflasyon etkisi ve dolayısıyla Fed'in istediği kadar faiz indirememesinden kaynaklanan negatif olan etkiler. Bunların sonucunda da eğer şu an bir seçim yapmak zorunda olursam büyük ihtimalle pozitif etkinin daha ağır basacağını ve iki bin yirmi beşte de yine Amerikan, Amerikan ekonomisinin beklentiler nezdinde ve belki hatta biraz daha ilerisinde büyümesini bekliyorum.